I bought new glass for my iPhone, uh, and uh, they first said that uh, it cost seven hundred.
Hı hı.
I said it's too much. He said, okay, five hundred.
Aha.
<laughs> She learned. Chana?
Udyoga. Udyoga.
Hi.
Chana here?
Uh, Chanda went out. He's coming home.
Come. He lo- she loves me so much. Lena geldiğimizden beri ev sahibini göremedi. Çok da iyi bir insan. Sanatçı söylemiştim, hatırlıyor olabilirseniz diğer vlogları izliyorsanız. Bir selam vermek istedik. Eşinin ismi de Udyoga. <laughs> Normalde ismini hatırlamak genelde birçok insan için zormuş ama benim için kolay oldu. Ud'u hatırladım. Ud'dan, bizdeki Ud'dan. Bir de yoga. Yoga da benim yaptığım bir e, aktivite olduğu için arkadaşlar benim için kolay oldu.
Uh, one hundred fifty. <laughs>
He?
Yeah, this one the one.
This one.
one fifty? Perfect, perfect. Lena'nın ne yaptığını gördünüz mü? Pazarlık yaptı.
See you.
You are one of us. Ben demedim yap diye, kendisi yaptı. Vay be. I don't know what to say. You made me surprised.
Really? How much?
Yes. Okay. Bye bye.
<laughs>
<laughs> I am surprised. I am proud. You did it perfectly. Maybe one hundred fifty. You got my heart second time now. <laughs>
But I felt like it should be cheaper. I don't know.
Yes, yes, yes.
And I, I felt that he said a bit higher because we are foreigners.
Yes. Yes. Bravo. Bugün Sri Lanka'nın başkenti Colombo'da üçüncü günümüzdeyiz. Bu aralar şehir hayatıyla köy hayatını bayağı karşılaştırmaya başladık. Hmm. Mesela istediğimiz zaman fast food restoranlarına gidebilmek gibi, bu gerçekten inanılmaz bir hissiyat. Ama uzun süreçte çok da iyi olmayabilir.
Uh, usually I will uh, vote for the for the city because I'm city girl, like I was <laughs> born in city and live all my life actually there.
Hı hı.
Uh, but since we are living so long on the south, on the ocean, I get used so much for the fresh air because of too much cars, too many cars, and uh, air not so like not so fresh.
On the village.
So you feel it and you get tired in the city much faster.
Hı hı. Bir iyi tarafı bir kötü tarafından ilerliyoruz şu an. <laughs> Şehirde böyle taksi kullanmak aşırı derecede uygun fiyat arkadaşlar. Ve belirli uygulamalar var. Onları kullanabiliyorsunuz Güney Asya'da. Mesela Uber çok meşhur. Grab. Sri Lanka'ya özel bir firma daha var. Onun ismi de PickMe. Biz burada Uber'ı kullanıyoruz. Fiyatı PickMe'ye göre biraz daha uygun. Uber. <laughs> Köyde bu uygulamalar yok ve araç, taksi bulamıyorsunuz. Genelde sadece tuk tuk taksi var.
I was looking at my reflection in the mirror and I say, like, you know, in my childhood I was playing Mortal Kombat, and who could imagine that I will become Milena <laughs> from Mortal Kombat? I will Sub-Zero. <laughs> I will be wearing mask.
Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory.
It's like a milk. Oh, this one is like a milk.
Şehirde istediğin her şeyi bulabiliyorsun. Özellikle Lena'nın derisi biraz hassas. Onun için özel bir krem arıyor her zaman. Ve burada çok rahat bir şekilde geçen gelişimizde bulmuştuk. Şimdi tekrardan almaya geldik.
Um, uh, actually finished.
Köyde böyle bir mekan bulma ihtimalin yok.
How often you recommend to make mask?
Ama bizim yaşadığımız yer tatil köyü olduğu için bazı doğal ürünler bulabiliyorsun. Sezon olmadığı için Covid sürecinden dolayı şu anda hiçbiri açık değil.
So I, I mean, uh, mask one week.
One sheet mask, so it's one sheet is there.
Şimdi söyleyeceğim şey arkadaşlar, uzun bir süre sessiz ortamda yaşayıp daha sonra şehire gidenler kesinlikle anlayacaktır. Ben şehre geldikten bir gün sonra başım inanılmaz derecede ağrımaya başlıyor. Tekrardan köye döndüğüm an düzeliyor. Diğer türlü genelde rahatsız oluyorum. Alışma sürecim biraz zaman alıyor. You finish?
Uh, with this <laughs> shop, yes. Something to, for cleaning.
Okay.
I bought the cream, and this time they have for sensitive skin, and this is for my lips. <laughs>
Perfect. It took too long.
uh, they were making a member card, so I got twenty percent discount.
Ah, okay. Oh, you wanna buy everything, yes?
Come on, like we're traveling all almost two years.
Louder, yes.
I have so less things. <laughs> I miss them. It's about taking care of yourself.
Definitely. You should. You should spend money.
So I need that ten percent card. Now I will get back <laughs> again and again.
I got you, ooh, I got you, ooh,
La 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 la.
I got you, Ooh, I got you.
Az önce bir turist gördük. Turist de bizi gördü. Ama ikimiz de böyle birbirimizi uzaylı görmüş gibi bakıyoruz. Çünkü etrafta turist kalmadı arkadaşlar. Ülkedeki sayı inanılmaz derecede azaldı. Tek turist bizmiş gibi hissediyorduk. Sadece bir kişiyi görene kadar az önce. <laughs> O da bence aynısını hissediyordu çünkü tepkisi hı? <laughs> Okay. Şehirde arkadaşlar inanılmaz bir yemek çeşitliliği bulabiliyorsunuz. Şu anda burada olduğu gibi. Tay yemeği var. Moğolistan yemeği var. Malezya yemeği var. Sri Lanka yerel yemekleri var. Ünlü markaların dondurmaları var. Her şey. Mesela bugün biz Moğolistan yemeği yiyoruz. Akşam yemeği için. Türkiye lezzetini andırıyor barbeküsü, o yüzden çok hoşuma gidiyor.
Just put in.
Mm-hmm.
Thank you. I don't have sauce and and veggie.
Because this is a
Mongolian rice.
Mm-hmm.
And he tricked me. I shouldn't be.
Mm-hmm. Alright, yeah, let's buy salad again.
Camera open, no. Camera no open.
Okay.
Here.
Okay. Okay. Cool. You can like fight with this thing.
It's huge one.
Yeah.
It's bigger than normal.
Yeah. Bu ekmek çok ama çok lezzetli. Uzun zamandır arıyorduk. Bulduk. <laughs>
Baguette.
Baguette.
It's crazy.
Evet, biraz gizli çekim yapıyorum. Ee, çekim yapmak yasakmış. Büyük kamerayı kapattırdılar bana. <laughs> Bugün bir daha çok arkadaşlar böyle şehrin yararlarından bahsettim günün sonunda. Çok negatifliğindense. Şöyle dikkatli olalım bir. Tabii insandan insana değişir ama biz e soracak olursanız biz gene de köy hayatını tercih ediyoruz. Şehre ayda bir kere ya da iki ayda bir kere gelip keyfini çıkarmak bizim için yeterli oluyor. <laughs> Yapmamız gereken işleri hallediyoruz. Daha sonra tekrardan doğaya dönüyoruz. Köyün verdiği o sessizlik, sakinlik bence hiçbir yerde yok ve Sri Lanka'nın doğası, bizim yaşadığımız yerler genelde şehirden kat kat daha güzel.
I remember sneaking out just to see you. A priceless Mona date, Mona Lisa. Found the key to your heart, can I keep you? Well, can I keep you? Every time that we're together, it's easy. California in the summer, so breezy. Stick together high, low, every season.
Oh. Şehir hayatı yani bizi yoruyor arkadaşlar. Yarın tekrardan evimize dönüyoruz. <laughs> Bütün işlerimizi hallettik. Vizemizi uzattık. Zaten ilk e, hedeflerimizden biri buydu. Şu anda iki Aralık'a kadar vizemiz var. What is this sound? Ah, city life or village life in Sri Lanka?
Ah, in Sri Lanka <laughs> village.
Okay. I turn her into me.
I got you, ooh, I got you, ooh, ooh.